bin dokuz yüz yirmi beş yılının Mart ayında Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi olan Kemalettin Sami Bey, Ankara hükümetinin bir uçak fabrikası kurma arzusunda olduğunu bildiğinden Alman firmasında incelemelerde bulunuyordu. Bu kapsamda Junkers fabrikasını da gezmiş ve izlenimlerini içeren ayrıntılı bir raporu Dışişleri Bakanlığı aracılığı ile Bayındırlık Başkanlığı'na iletmişti. Raporunda Junkers'ın üretim kapasitesi ve teknik yeterliliği konusunda bilgi veriyor ve firmanın Türkiye'de bir uçak fabrikası kurmak için oldukça istekli olduğunu belirtiyordu. Junkers ile yapılan görüşmeler kısa sürede olumlu sonuçlanmış, on beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Türk hükümeti ve Junkers temsilcileri arasında Türkiye'de kurulacak fabrikanın sözleşmesi imzalanmıştı. Kurulacak şirketin sermayesi yedi milyon mark olacak ve taraflar arasında eşit olarak paylaştırılacaktı. Türkiye'nin payına düşen miktar